İyi günler kankalar. on üç Şubat iki bin yirmi dört Salı, saat on altı ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda. Şırnak on virgül sıfır dört, Şanlıurfa on üç virgül doksan üç, İzmir on altı virgül doksan yedi, İstanbul on bir virgül altmış sekiz, Çorum on üç virgül elli sekiz, Çankırı yedi virgül elli dokuz, Çanakkale on iki virgül on sekiz, Zonguldak dokuz virgül kırk yedi, Yozgat on bir virgül yetmiş iki, Yalova on üç virgül elli iki, Van dört virgül altmış dört, Uşak on virgül doksan dokuz, Tunceli on virgül on iki, Trabzon on dört virgül sıfır beş, Tokat on üç virgül sıfır dokuz, Tekirdağ on iki virgül altmış dört, Sivas sekiz virgül otuz beş, Sinop on dört virgül yirmi dört, Siirt on dört virgül sıfır sekiz, Samsun yirmi virgül kırk dokuz, Sakarya on dört virgül yirmi üç, Rize altı virgül yirmi sekiz, Osmaniye on yedi virgül otuz altı, Ordu on beş virgül yirmi sekiz, Niğde yedi virgül sıfır üç, Nevşehir on dört virgül elli altı, Muş altı virgül sıfır iki, Muğla on virgül yedi, Mersin on sekiz virgül sıfır dokuz, Mardin on iki virgül elli dokuz, Manisa on iki virgül otuz üç, Malatya dokuz virgül sıfır üç, Kırşehir on iki virgül otuz beş, Kırıkkale on virgül kırk dokuz, Kırklareli dokuz virgül on dokuz, Kütahya yedi virgül yetmiş üç, Konya on virgül yetmiş bir, Kocaeli on iki virgül seksen dokuz, Kilis on dört virgül on üç, Kayseri on iki virgül sıfır bir, Kastamonu on üç virgül on iki, Kars beş virgül yirmi beş, Karaman on virgül elli altı, Karabük on dört virgül yetmiş dokuz, Kahramanmaraş dört virgül altmış yedi, İ yumuşak G D I R on iki virgül doksan altı, Isparta üç virgül seksen iki, Hatay on virgül kırk bir, Hakkari eksi sıfır virgül on iki, Gümüşhane sıfır virgül on beş, Giresun eksi sıfır virgül seksen beş, Gaziantep on iki virgül doksan altı, Eskişehir dokuz virgül doksan beş, Erzurum dört virgül seksen iki, Erzincan sekiz virgül otuz dokuz, Elazığ on virgül seksen üç, Edirne on iki virgül altmış yedi, Düzce on bir virgül on dört, Diyarbakır on iki virgül doksan dokuz, Denizli on beş virgül sıfır dokuz, Bursa on iki virgül sıfır iki, Burdur altı virgül otuz dokuz, Bolu dokuz virgül yirmi dokuz, Bitlis iki virgül otuz beş, Bingöl on virgül yirmi dokuz, Bilecik dokuz virgül otuz sekiz, Bayburt iki virgül altı, Batman on dört virgül seksen dokuz, Bartın dokuz virgül sıfır bir, Balıkesir on iki virgül doksan sekiz, Ağrı iki virgül altmış üç, Aydın on dört virgül iki, Artvin on bir virgül doksan bir, Ardahan sıfır virgül yetmiş dokuz, Antalya on bir virgül yetmiş üç, Ankara sekiz virgül altmış altı, Amasya on altı virgül seksen iki, Aksaray on üç virgül dokuz, Afyonkarahisar beş virgül elli dokuz, Adıyaman on üç virgül doksan dokuz, Adana yirmi bir virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül dokuz, Perşembe hafif yağmur yedi virgül doksan yedi, Cuma hafif yağmur altı virgül doksan iki, Osmaniye Çarşamba hafif yağmur on dört virgül on bir, Perşembe hafif yağmur on altı virgül yirmi sekiz, Cuma hafif yağmur on yedi virgül on dokuz, Kilis Çarşamba hafif yağmur on bir virgül kırk yedi, Perşembe hafif yağmur on iki virgül yetmiş sekiz, Cuma hafif yağmur on üç virgül kırk beş, Karabük Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül kırk altı, Perşembe hafif yağmur yedi virgül elli sekiz, Cuma hafif yağmur altı virgül yetmiş sekiz, Yalova Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül elli altı, Perşembe orta şiddetli yağmur yedi virgül seksen iki, Cuma hafif yağmur yedi virgül dokuz, İ yumuşak Y D I R Çarşamba kapalı on iki virgül sıfır bir, Perşembe kapalı on bir virgül elli altı, Cuma kapalı sekiz virgül sıfır sekiz, Ardahan Çarşamba kapalı iki virgül on iki, Perşembe kapalı iki virgül on sekiz, Cuma parçalı bulutlu bir virgül altmış bir, Bartın Çarşamba hafif yağmur yedi virgül kırk sekiz, Perşembe hafif yağmur beş virgül on altı, Cuma hafif yağmur üç virgül altmış sekiz, Şırnak Çarşamba orta şiddetli yağmur beş virgül yirmi dört, Perşembe hafif yağmur dokuz virgül elli dört, Cuma hafif yağmur on virgül otuz sekiz, Batman Çarşamba hafif yağmur on virgül elli dört, Perşembe hafif yağmur on dört virgül üç, Cuma kapalı on dört virgül on dokuz, Kırıkkale Çarşamba kapalı altı virgül sıfır, Perşembe hafif yağmur iki virgül yirmi yedi, Cuma parçalı bulutlu altı virgül otuz bir, Karaman Çarşamba orta şiddetli yağmur iki virgül doksan altı, Perşembe parçalı az bulutlu yedi virgül altmış üç, Cuma kapalı beş virgül elli dokuz, Bayburt Çarşamba kapalı üç virgül otuz sekiz, Perşembe parçalı bulutlu dört virgül sıfır sekiz, Cuma parçalı bulutlu üç virgül doksan altı, Aksaray Çarşamba parçalı bulutlu on iki virgül otuz dokuz, Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül on altı, Cuma hafif yağmur on virgül sıfır altı, Zonguldak Çarşamba hafif yağmur yedi virgül doksan bir, Perşembe hafif yağmur beş virgül yetmiş bir, Cuma hafif yağmur dört virgül on üç, Yozgat Çarşamba kapalı on virgül yirmi yedi, Perşembe hafif yağmur beş virgül doksan beş, Cuma hafif yağmur dokuz virgül bir, Van Çarşamba kapalı dört virgül elli dokuz, Perşembe parçalı bulutlu beş virgül on dokuz, Cuma kapalı dört virgül yetmiş sekiz. Uşak çarşamba hafif yağmur sekiz virgül kırk dört. Perşembe kapalı altı virgül kırk iki. Cuma kapalı altı virgül elli dört. Şanlıurfa çarşamba orta şiddetli yağmur dokuz virgül altmış sekiz. Perşembe parçalı bulutlu on iki virgül yetmiş altı. Cuma hafif yağmur on üç virgül altı. Tunceli çarşamba hafif yağmur altı virgül sekiz. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül kırk dört. Cuma kapalı on virgül on sekiz. Trabzon çarşamba kapalı on bir virgül elli sekiz. Perşembe kapalı dokuz virgül yirmi altı. Cuma kapalı sekiz virgül sıfır bir. Tokat çarşamba kapalı sekiz virgül yirmi altı. Perşembe hafif yağmur üç virgül yetmiş dokuz. Cuma kapalı beş virgül sıfır iki. Tekirdağ çarşamba hafif yağmur dokuz virgül yirmi dokuz. Perşembe kapalı dokuz virgül yirmi dört. Cuma hafif yağmur sekiz virgül sıfır bir. Sivas çarşamba hafif yağmur altı virgül elli yedi. Perşembe hafif yağmur beş virgül kırk dört. Cuma kapalı yedi virgül dokuz. Sinop çarşamba hafif yağmur yedi virgül on dört. Perşembe hafif yağmur yedi virgül otuz dört. Cuma hafif yağmur altı virgül elli yedi. Siirt çarşamba hafif yağmur dokuz virgül on bir. Perşembe hafif yağmur on iki virgül elli üç. Cuma kapalı on üç virgül elli yedi. Samsun çarşamba kapalı on bir virgül elli dokuz. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül doksan yedi. Cuma kapalı dokuz virgül yetmiş sekiz. Sakarya çarşamba hafif yağmur dokuz virgül otuz altı. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül bir. Cuma hafif yağmur yedi virgül otuz bir. Rize çarşamba kapalı altı virgül altmış sekiz. Perşembe hafif kar yağışlı üç virgül on dokuz. Cuma hafif yağmur bir virgül yetmiş dört. Ordu çarşamba kapalı yedi virgül altmış yedi. Perşembe kapalı altı virgül kırk iki. Cuma hafif yağmur üç virgül seksen dokuz. Niğde çarşamba hafif yağmur dört virgül seksen yedi. Perşembe parçalı az bulutlu beş virgül yirmi bir. Cuma hafif yağmur beş virgül otuz dört. Nevşehir çarşamba kapalı dokuz virgül doksan iki. Perşembe kapalı sekiz virgül beş. Cuma hafif yağmur sekiz virgül kırk sekiz. Muş çarşamba hafif kar yağışlı üç virgül altmış dört. Perşembe kapalı üç virgül seksen üç. Cuma kapalı üç virgül seksen üç. Muğla çarşamba kapalı on virgül doksan sekiz. Perşembe hafif yağmur yedi virgül otuz beş. Cuma az bulutlu on bir virgül bir. Mardin çarşamba hafif yağmur yedi virgül yetmiş bir. Perşembe hafif yağmur on bir virgül yirmi sekiz. Cuma hafif yağmur on virgül seksen dört. Kahramanmaraş çarşamba kar yağışlı bir virgül yetmiş sekiz. Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül yetmiş dokuz. Cuma kapalı bir virgül doksan dokuz. Manisa çarşamba kapalı on virgül sıfır sekiz. Perşembe kapalı beş virgül otuz dört. Cuma kapalı altı virgül altmış üç. Malatya çarşamba orta şiddetli yağmur dört virgül otuz dört.
Perşembe kapalı altı virgül yirmi iki. Cuma kapalı sekiz virgül üç. Kütahya Çarşamba hafif yağmur beş virgül yirmi dört. Perşembe hafif kar yağışlı bir virgül yetmiş yedi. Cuma kapalı iki virgül yirmi yedi. Konya Çarşamba hafif yağmur altı virgül sıfır iki. Perşembe parçalı bulutlu yedi virgül on üç. Cuma parçalı bulutlu altı virgül kırk dokuz. Kocaeli Çarşamba hafif yağmur yedi virgül seksen bir. Perşembe hafif yağmur altı virgül on altı. Cuma hafif yağmur altı virgül sıfır üç. Kırşehir Çarşamba kapalı sekiz virgül yetmiş dokuz. Perşembe hafif yağmur beş virgül dokuz. Cuma kapalı sekiz virgül otuz sekiz. Kırklareli Çarşamba kapalı sekiz virgül doksan yedi. Perşembe kapalı sekiz virgül altmış sekiz. Cuma kapalı altı virgül altmış altı. Kayseri Çarşamba kapalı on bir virgül altmış beş. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül otuz sekiz. Cuma hafif yağmur on virgül altmış sekiz. Kastamonu Çarşamba hafif yağmur beş virgül altmış altı. Perşembe hafif yağmur dört virgül elli dört. Cuma kapalı beş virgül kırk dokuz. Kars Çarşamba kapalı iki virgül on dokuz. Perşembe kapalı iki virgül yirmi beş. Cuma kapalı iki virgül elli sekiz. İzmir Çarşamba parçalı az bulutlu on dört virgül altı. Perşembe kapalı sekiz virgül sıfır altı. Cuma kapalı on bir virgül on sekiz. İstanbul Çarşamba kapalı dokuz virgül on sekiz. Perşembe hafif yağmur altı virgül seksen üç. Cuma hafif yağmur yedi virgül on dokuz. Mersin Çarşamba orta şiddetli yağmur on dört virgül dört. Perşembe hafif yağmur on beş virgül yetmiş bir. Cuma hafif yağmur on altı virgül doksan üç. Isparta Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül doksan iki. Perşembe kapalı üç virgül dört. Cuma parçalı bulutlu dört virgül seksen dört. Hatay Çarşamba hafif yağmur yedi virgül otuz yedi. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül seksen sekiz. Cuma hafif yağmur dokuz virgül otuz dokuz. Hakkari Çarşamba kar yağışlı iki virgül elli yedi. Perşembe kar yağışlı iki virgül elli dört. Cuma kapalı iki virgül otuz beş. Gümüşhane Çarşamba kapalı bir virgül on dokuz. Perşembe kapalı bir virgül altı. Cuma parçalı az bulutlu bir virgül yetmiş yedi. Giresun Çarşamba kapalı bir virgül on beş. Perşembe hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli dokuz. Cuma kapalı eksi sıfır virgül kırk yedi. Gaziantep Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül elli dört. Perşembe hafif yağmur on virgül yetmiş dokuz. Cuma hafif yağmur on bir virgül yetmiş dokuz. Eskişehir Çarşamba hafif yağmur altı virgül elli altı. Perşembe hafif yağmur iki virgül kırk beş. Cuma hafif yağmur iki virgül yetmiş altı. Erzurum Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül on altı. Perşembe hafif kar yağışlı bir virgül on altı. Cuma kapalı sıfır virgül sıfır sekiz. Erzincan Çarşamba hafif yağmur yedi virgül altı. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül elli beş.
Cuma parçalı bulutlu sekiz virgül sıfır üç. Elazığ Çarşamba orta şiddetli yağmur beş virgül altmış sekiz. Perşembe parçalı bulutlu yedi virgül doksan yedi. Cuma kapalı sekiz virgül otuz yedi. Edirne Çarşamba kapalı dokuz virgül sıfır bir. Perşembe kapalı on virgül kırk altı. Cuma kapalı dokuz virgül yetmiş iki. Diyarbakır Çarşamba orta şiddetli yağmur dokuz virgül doksan dört. Perşembe hafif yağmur on üç virgül altmış altı. Cuma hafif yağmur on bir virgül dokuz. Denizli Çarşamba hafif yağmur on bir virgül otuz sekiz. Perşembe kapalı yedi virgül yetmiş dört. Cuma kapalı on virgül elli beş. Çorum Çarşamba hafif yağmur altı virgül doksan dokuz. Perşembe hafif yağmur üç virgül doksan dört. Cuma parçalı bulutlu sekiz virgül on dört. Çankırı Çarşamba hafif yağmur üç virgül yedi. Perşembe hafif yağmur bir virgül seksen beş. Cuma kapalı üç virgül otuz beş. Çanakkale Çarşamba hafif yağmur altı virgül on bir. Perşembe hafif yağmur üç virgül doksan altı. Cuma kapalı beş virgül sıfır sekiz. Bursa Çarşamba hafif yağmur altı virgül kırk sekiz. Perşembe hafif yağmur dört virgül altmış bir. Cuma hafif yağmur dört virgül elli beş. Burdur Çarşamba orta şiddetli yağmur dört virgül otuz altı. Perşembe parçalı bulutlu yedi virgül doksan iki. Cuma az bulutlu sekiz virgül seksen bir. Bolu Çarşamba hafif yağmur beş virgül sıfır beş. Perşembe hafif yağmur üç virgül altmış beş. Cuma hafif kar yağışlı iki virgül doksan dokuz. Bitlis Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül sıfır beş. Perşembe kapalı iki virgül sıfır bir. Cuma kapalı iki virgül yirmi iki. Bingöl Çarşamba orta şiddetli yağmur dört virgül altmış bir. Perşembe kapalı dört virgül yetmiş bir. Cuma kapalı beş virgül yirmi dört. Bilecik Çarşamba hafif yağmur dört virgül elli dört. Perşembe hafif yağmur bir virgül seksen altı. Cuma hafif yağmur bir virgül doksan dört. Balıkesir Çarşamba hafif yağmur yedi virgül altmış yedi. Perşembe hafif yağmur beş virgül kırk yedi. Cuma hafif yağmur altı virgül yirmi altı. Aydın Çarşamba hafif yağmur on üç virgül dokuz. Perşembe parçalı bulutlu on virgül elli üç. Cuma parçalı az bulutlu on iki virgül seksen yedi. Artvin Çarşamba kapalı on üç virgül otuz dört. Perşembe parçalı az bulutlu on dört virgül on iki. Cuma parçalı bulutlu on iki virgül elli sekiz. Antalya Çarşamba hafif yağmur on iki virgül altmış dört. Perşembe parçalı bulutlu on beş virgül sıfır beş. Cuma parçalı bulutlu on altı virgül otuz beş. Ankara Çarşamba kapalı dokuz virgül yirmi beş. Perşembe hafif yağmur dört virgül kırk beş.
Cuma kapalı beş virgül doksan altı. Amasya çarşamba kapalı on dört virgül kırk beş. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül seksen yedi. Cuma parçalı bulutlu on iki virgül kırk beş. Ağrı çarşamba kapalı iki virgül kırk beş. Perşembe kapalı bir virgül doksan altı. Cuma parçalı bulutlu iki virgül sıfır altı. Afyonkarahisar çarşamba hafif yağmur beş virgül kırk sekiz. Perşembe kapalı üç virgül seksen iki. Cuma kapalı dört virgül altmış yedi. Adıyaman çarşamba orta şiddetli yağmur dokuz virgül sıfır dört. Perşembe hafif yağmur on iki virgül yirmi üç. Cuma kapalı on dört virgül sıfır. Adana çarşamba orta şiddetli yağmur on üç virgül altmış üç. Perşembe hafif yağmur on yedi virgül sıfır bir. Cuma parçalı az bulutlu on sekiz virgül yetmiş dokuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki, Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç, Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir, Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki, İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, üç, Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki, Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki, Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki, Batman, Hava Kalite İndeksi, iki, Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki, Karaman, Hava Kalite İndeksi, üç, Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki, Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki, Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, bir, Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki, Van, Hava Kalite İndeksi, üç, Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki, Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, üç, Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki, Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki, Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki, Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki, Sivas, Hava Kalite İndeksi, üç, Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki, Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki, Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki, Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki, Rize, Hava Kalite İndeksi, iki, Ordu, Hava Kalite İndeksi, üç, Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki, Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki, Muş, Hava Kalite İndeksi, dört, Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki, Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki, Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki, Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki, Malatya, Hava Kalite İndeksi, üç, Kütahya, Hava Kalite İndeksi, iki, Konya, Hava Kalite İndeksi, iki, Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki, Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki, Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, bir, Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki, Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki, Kars, Hava Kalite İndeksi, iki, İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki, İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki, Mersin, Hava Kalite İndeksi, iki, Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki, Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, üç. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, üç. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, iki. Burdur, Hava Kalite İndeksi, iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, üç. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi, üç. Antalya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Adana, Hava Kalite İndeksi, iki. Düzce, Hava Kalite İndeksi, bir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.